Merhaba arkadaşlar. Asitler, bazlar ve tuzlar konusundayız. Şimdi ilk videomuz ve bu konu onuncu sınıfın üçüncü ünitesine ait bir konudur. T Y T konusu. Şimdi asit özellikleri, yani asitlerin özellikleriyle başlayalım. Şimdi bir maddenin asit olup olmadığını anlamamız için o maddeyi suda çözmemiz gerekiyor. Ve biz biliyoruz ki suda çözündüğünde hidrojen iyonu veren maddelere asit diyoruz arkadaşlar. Mesela biz H C L'yi aldık, suyun içerisine attık. Bir baktık ki hidrojen artı klor eksi diye iyonlaştı. Açığa hidrojen iyonu çıktığına göre o zaman bu maddeye asit dedik. Ya da H N O üçe baktık, suyun içerisine attık. Bunları nasıl iyonlaştığını ileride göstereceğim zaten. Hidrojen artı N O üç eksi kökü şeklinde iyonlaştı. Hidrojen açığa çıkarttı, o zaman bu madde için asit dedim. H iki S O dörde baktım. Suya attığım zaman bakın iki tane hidrojeni var. Altta yazılan sayılar bunlardan kaç tane olduğunu söylüyor. İki tane hidrojen artı S O dörde baktım. Bu bir kök, parçalayamıyorum ve yükü eksi ikidir. O zaman yine hidrojen iyonu çıkarttığına göre o zaman diyeceğim ki bu çözeltiye baktığım zaman bu madde yine hidrojen iyonu çıkarttığı için asit özelliği göstermiş oldu. Mesela bir madde yazalım. N H üç. Suyun içerisine attım. Suyun içerisine attığım zaman N H dört artı O H diye iyonlaşıyor. O zaman şöyle düşünebilirim. Bakın burada da O H iyonu var. Hidrojen iyonu olmalı ki asit özelliği göstersin. Burada da O H çıkarttı. O H iyonu çıkartan maddelere de baz dediğimize göre bu, ıı, madde bazdır. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. İçinde hidrojen var diye o maddeye sadece asit deyip geçemeyiz. Suda çözündüğünde hangi özelliği gösterdiğini net bir şekilde görürüz. Eğer suda çözündüğünde hidrojen iyonu veriyorsa asit, O H iyonu veriyorsa bazdır diyebiliriz. Zaten birazdan ba-, bazla ilgili özelliklerimize de bakacağız. Şimdi tatlarına baktığımız zaman asitlerin bir kere arkadaşlar tatları ekşi. Hani bunu kesinlikle biliyorsunuz zaten. Burada bunu, e, şey gibi düşünebilirsin. Mesela üzüm tadı ekşi. Hangi asit var dersen burada tartarik asit var. İşte limona baktığın zaman limonda sitrik asit var. O yüzden limonun tadı ekşi. Elmaya baktığın zaman malik asit var. Tadı o yüzden ekşi. Çileğe baktığınız zaman arkadaşlar burada da çilekte folik asit, var. Peki sirkeye baktığımız zaman sirkede de şöyle düşünebiliriz. Sirkede baktığınız zaman e, nedir? Asetik asit. Zeytinyağına baktığımız zaman da oleik asit vardır arkadaşlar. O yüzden biz deriz ki normalde maddelerin tatları ekşidir. Tatları ekşi olduğu için biz o maddelerin normalde içerdikleri asit sayesinde ne özellik gösterdiğini kolay bir şekilde anlayabiliriz. Dediğimiz gibi arkadaşlar, maddelere normalde bu ekşi tadı veren bir takım işte asitlerimiz var. Bunların içerisindeki maddelerin de böylece aslında ne olduğunu görmüş olduk. Dediğim gibi normalde baktığınız zaman elmaya ekşi tadını veren malik asittir. Üzümde dedik ki tartarik asit vardır. Zeytinyağında oleik asit vardır. İşte e, limonda sitrik asit vardır. Ya da işte ne bileyim başka ne dedik? Sirkede baktığınız zaman e, sirkede asetik asit vardır diye e, söyledik ve bunları direkt olarak bu şekilde bilmeniz yeterlidir diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim asitlerin sulu çözeltileri elektrik akımını iletir diyor. Bir kere bir çözeltinin elektrik akımını iletebilmesi için o çözeltide artı ve eksi yüklü taneciklerin olması gerekiyor. Bu durumda şöyle düşünebilirim. Eğer bir tane asit çözeltisi alıyorsam, diyelim ki sirke asidi yani asetik asit diye söyledik. C H üç C O formülü bu. Bunu iyonlarına ayrıştırdığımız zaman suda bunlarla ilgili konuşacağız. İyonlarına şu şekilde ayrışıyor. Dikkat edersen artı ve eksi yüklü iyonlar vardır. Artı ve eksi yüklü iyonlar varsa suyun içerisinde elektriksel iletkenliği vardır diye söyleriz. Ya da başka bir asit alalım. Tabii ki asit ve bazların kuvvetliliği de vardır. Buna göre de elektriksel iletkenlikleri değişir. Ama sadece elektriksel iletkenlik diye bakarsak asitlerin sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Çünkü suya hidrojen iyonu verecek. Baktığınız zaman bakın şurada suda, suda dersek artı eksi yüklü iyonlar oluştu. O zaman elektrik akımını iletecek. Üstteki aside baktığınız zaman zayıf asittir. Birazdan sebebini tartışacağız. O yüzden çift okla gösteririm bunu. Alttaki aside baktığınız zaman kuvvetli bir asittir. Tek okla gösteririz. Aynı zamanda biz şunu iddia edebiliriz ki bir asit kuvvetli ise zayıf aside göre elektriksel iletkenliği daha fazladır diyebiliriz arkadaşlar. Genel itibariyle toplamak gerekirse Asit, baz ve tuzların sulu çözeltileri zaten elektrik akımını iletecektir. İyi iletenler ve kötü iletenler diye ayıracak olursak tabii ki kuvvetli asitler zayıf asitlere göre daha iyi iletecek ama sonuç olarak asitlerin elektrik, elektriksel iletkenliğinin farkında olmamız gerekiyor. Geldik. Şimdi asitlerin özelliklerine devam ediyoruz. Dedik ki turnusol kağıdımız var. Turnusol kağıdı bir maddenin asit mi baz mı olduğunu bize aslında bulduran bir kağıttır arkadaşlar. Ve biz eğer mavi turnusol kağıdını, çünkü biliyorsun bir mavi var bir kırmızı var. Mavi turnusol kağıdını asitlere batırdığımız zaman kırmızı renge çevirecektir. O yüzden bu asitlerin bir özelliğidir. Asitler bazlarla tepkimeye girerler, yani antimaddesi bazdır. Ve asitle baz tepkimeye girdiği zaman tuz oluşur arkadaşlar. Onu şöyle formülize ediyoruz. Diyoruz ki asitle baz tepkimeye girecek, tuz oluşturacak. Su bazen oluşturuyor, bazen oluşturmuyor. Hatta sadece tek bir tepkimede su oluşmuyor. Onun dışındaki tüm tepkimelerde su oluşuyor. O yüzden buraya artı H iki O deyip bu her zaman oluşmayabilir diyebiliriz. Asitlere baktığımız zaman aşındırıcı etkiye sahiptir. Yani işte elini tahriş edebilir, döküldüğü yüzeyi tahriş edebilir. O yüzden aşındırıcı etkiye sahiptir diye söylüyoruz. Bundan sonra karbonatlı bileşikler bazik karakterlidir. Asitlerle o zaman tepkime verecektir. Yani bu ne demek? Karbonatlı bileşik. Mesela kalsiyum karbonat, karbonatlı bir bileşiktir. Sodyum karbonat, karbonatlı bir bileşiktir. O zaman asitler e, karbonatlı bileşiklerle baz olduğu için bunların her ikisi de tüm karbonatlı bileşikler baziktir. O zaman asitlerle tepkime verecek. Kalsiyum karbonatı düşünelim arkadaşlar. Asitle, herhangi bir asitle tepkime verip vermediğine baktığımız zaman tabii ki tepkime verecek. Ama nasıl tepkime verecek? Bana diyor ki karbondioksit ve su oluşmak zorunda. Bu bilgiyi kesinlikle bilmem lazım. Neden? Çünkü karbonatlı bileşikler normalde ilerleyen videolarda size açığa çıkarttığı, yani bir maddenin asitle ya da bazı tepkimeye girdiği zaman açığa çıkarttığı gazın türünü soracağız. Bunu öğreteceğiz. O yüzden normalde bir madde bir başka bir maddeyle tepkimeye girdiğinde açığa çıkarttığı gaz bizim için önemli arkadaşlar. O yüzden burada kalsiyum karbonata baktığım zaman kalsiyum karbonat asitlerle tepkimeye girip karbondioksit ve suyu oluşturacak. Tepkimeyi tam tamamlamak zorunda değilsin. Sadece bu bilgiyi bilsen yeterli ama tam tamamlayayım öğretmenim dersen burada kalsiyum iki A grubunda olduğu için klordan iki tane bağlar ve böylece tepkimeye baktığınız zaman tam denk gelecek diyebilirim arkadaşlar. Şöyle bir baktığım zaman tepkimemiz zaten denk gelecektir. Yani biz biliyoruz ki karbonatlı bileşikler bazik karakterde ve bazik karakterde ise o zaman asitlerle karbondioksit ve su çıkacak. Bazların özelliklerine baktığımız zaman İlk özelliğimiz tabii ki tan- tanımımız. Bir maddenin baz olup olmadığını anlamak için suda çözmemiz lazım. Suda çözündüğü zaman O H iyonu veren maddeler bazdır. Mesela şöyle hemen örnek verelim. Sodyum hidroksite baktığım zaman suyun içerisine attım. Bir baktım, dedim ki sodyum artı O H eksi. O H iyonu olduğuna göre baz dedim. Kalsiyum hidroksite baktım. Suyun içine attım. Bir tane kalsiyum var. Bu kez iki tane O H var. Kalsiyum çaprazladım artı iki, çaprazladım eksi bir. Zaten O H'ın eksi bir aldığını bilmem lazım. Bakın suda çözündüğünde yine O H iyonu var. O zaman baz özelliği gösteriyor. Şimdi şöyle yapalım. Çok kullandığımız maddelerden bir tanesi C iki H beş O H. Suyun içine attım. Bir baktım suda iyonlaşmadı, çözündü ama böyle moleküler çözündü. Bir baktım O H çıkartmadı. O zaman dedim ki bu madde bir kere baz değildir. Az önce size demiştim ki N H üçe baktığınız zaman örnekte N H üç O H iyonu çıkarttığı için bazdı ve her hidrojen iyonu, yani her bileşiğin formülünde bir hidrojen iyonu varsa bu onun asit olduğu anlamına gelmiyor. Aynı şey bakın bunun için de geçerli. Formülde O H olmasına rağmen suya O H iyonu vermediği için C iki H beş O H moleküler olarak çözündüğü için baz değildir arkadaşlar. O yüzden maddelerin formüllerine bakıp o maddeler hakkında fikir sahibi olamayız diyebiliriz. Tatlarına baktığımız zaman acı. Kim gibi derseniz işte sabun gibi, deterjan gibi, diş macunu gibi, işte kireç gibi bu maddelerin hepsi bazik karakterdedir ve tatları acıdır. Ee, ki burada ben zaten yazmışım, tekrardan şuraya not aldık ama sabun, deterjan, çamaşır sodası. Bakın çamaşır sodasının formülüne baktığımız zaman formülü sodyum karbonattır. Kirecin formülüne baktığımız zaman kalsiyum karbonattır. Az önce size karbonatlı bileşikler bazik karakterdedir demiştik zaten. Sodyum karbonat ya da kalsiyum karbonat hiç fark etmez. Karbonat iyonu içerenler bazik karakterde, hatta asitlerle karbondioksit ve su gazı, e, su oluşturur diye tekrar söyleyebiliriz. Bazıları asitlerle tuz oluşturuyor. Evet demiştik ki asitle baz tepkimeye giriyor. Tuz ve su oluşuyor ama su her zaman oluşmuyor. Ciltte kayganlık hissi yaratıyorlar. Böyle bir şeyleri var. Sabundan düşün. Turnusol kağıdı. Şimdi turnusol kağıdına baktığımız zaman bu kez de kırmızı turnusol kağıdı kullanacağız. Kırmızı turnusolun rengini de tabii ki orada yazalım tekrar isterseniz. Kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çeviriyor. Biz burada söylerken şöyle söylüyoruz. Diyoruz ki asit yakar, Ama baz söndürür. Yani asit yakıyorsa o zaman asit kırmızıya çevirecek. Baz söndürüyorsa maviye çevirecek. Oradan düşünebilirsin. Ya da hep söylenen e, anneler kızartır ama babalar bir vurdu mu morartır gibi düşünürsen bazlar mavi, asitler de kırmızı gibi düşünebilirsin. Devam ediyorum asit ve bazların indikatörleri etkisi. Şimdi bakın arkadaşlar, indikatör dediğimiz şeyin ne olduğunu konuşalım önce. Ki onu burada bakın ilk önce bir söyleyeyim, ondan sonra devam edelim. Şimdi indikatör dediğimiz maddeler var ve bu maddeler ortamın asit ya da baz oluşuna göre aslında renk değiştiren maddelerdir. Renk değiştiriyor. Ortam asit, baz, ortamın asit ya da baz oluşuna göre renk değiştiriyor. Bakın elimizde çay var diyelim ki. Çayın içerisine asetik asit attığımız zaman çayın rengini biliyorsun normalde. E, kahverengi değil mi? E, rengi. Ama sen çayın içerisine asetik asit atarsan ya da ne bileyim sitrik asit at, yani limon at. Bu durumda çayın rengi sarı oluyor. Eğer çayın içerisine sabun atarsan, mantıksız bir şekilde bir gün aklına geldi ve sabun attın, tabii içmiyorsun. Sabun attığın zaman da koyu bir renk oldu. O zaman şöyle bir yorum yapabiliriz. Diyebiliriz ki renkli maddelerin bu özelliği asit ve bazların ayırt edilmesini sağlıyor. Renkli madde dediğimiz şey çay. O zaman baktığımız zaman çayın bir indikatör olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü asidik ortamda başka bir renk, bazik ortamda başka bir renk verdi ve ortamın asit ya da baz oluşuna göre renk değiştirdiği için de biz artık fikir sahibi oluyoruz. Çaya bir şey damlatıldı, sarı renk olduysa ha, o asittir ya da işte limondur ya da sitrik asittir diye direkt söylersin. Sitrik asit vardı biliyorsun limonun içerisinde. Ya da işte çayın içerisine baz damlatıldığı zaman renginin artık koyu olduğunu görebiliyorsun. Yani indikatör asidik ya da bazik ortamda renk değiştiren maddeler ve çaya baktığımız zaman bir indikatör olduğunu söyleyebiliriz. Renkli maddeler sayesinde, renkli maddeler işte indikatörler sayesinde de biz zaten maddelerin asit mi baz mı olduğunu kolay bir şekilde ayırt etmiş oluyoruz arkadaşlar. Gelelim pH kağıdına. Şimdi pH kağıdı yine bir maddenin işte e, asitliğini ve bazlığını ölçmemizi sağlayan aslında bir kağıt ve aslında burada ayrıntı bilgi verirsek onu da şöyle söyleyebiliriz. Bir maddenin asitlik ya da bazlık derecesini ölçmek için kullandığımız üzerinde farklı indikatörler emdirilmiş özel test şeritlerine biz pH kağıdı diyoruz arkadaşlar. Demek ki indikatör dediğimiz şey biliyorsunuz İşte ne demiştik indikatör için? Aslında ortamın asit ya da baz oluşuna göre renk değiştiren maddeler demiştik. O zaman biz pH kağıdını aslında işte farklı indikatörler em, emdirerek özel bir kağıt hazırlıyoruz ve biz diyoruz ki eğer bir çözeltinin ya da bir maddenin pH'ına baktığımız zaman pH değeri yedi ise o çözelti nötr özellik gösteriyordur. Eğer pH yediden küçükse asidik özellik gösteriyordur. pH yediden büyükse de bazik özellik gösteriyordur diye söylememiz gerekiyor diyebiliriz arkadaşlar. Geldik pH kavramına. Şimdi pH kavramı işte İngilizce'de aslında pH dediğimiz şey power hidrojen, yani hidrojenin gücüdür arkadaşlar aslında. Ve biz şunu biliyoruz dikkat ederseniz. Mesela bir çözelti pH değeri yediden küçükse, yani bir çözeltide diyelim ki hidrojen iyonu var. Buradaki gibi anlatayım ben. Hidrojen iyonu ne kadar fazla ise o zaman o çözelti asit çözeltisi demektir. O zaman asit çözeltisi ise bu durumda pH değeri de pH sıfır ile yedi arasında olduğunda eğer asitse o zaman pH değeri azalır diye söylememiz lazım. Yani şöyle düşün. pH dediğimiz şey power hidrojen, hidrojen gücü ve hidrojen sayın fazlaysa, hidrojen sayın fazlaysa o zaman çözeltinin asit özelliği gösteriyor ve sen biliyorsun ki sıfır ile yedi arasında asidik özellik gösteriyorsa maddeler demek ki pH değerin küçülüyor. Yani hidrojen derişimin arttıkça pH değerin azalıyor diye söyleyebiliriz. pH'ı sıfır ile yedi arasında olan maddelere baktığımız zaman hani günlük hayat içerisinde de kullandıklarımızdan bir görün diye işte mide öz suyu. Muza baktığımız zaman pH'ı yediden küçükmüş, yani asidik özellik gösteriyor. Domatese baktığımız zaman tadından bir nevi anlıyorsun onun ekşi olduğunu ve aynı zamanda işte domates e, işte asidik özellik gösteriyor. Elmayı ve limonu biliyorsun zaten başında da söyledik. Burada kana baktığımız zaman bakın pH'ı yediden büyük, yani e, bazik özellik gösteriyor kan, insan vücudundaki kan. İçme suyuna baktığımız zaman yine bazik karakterde arkadaşlar. Özellikle de bunu şurada vurgulayayım. E, bir kere böyle işte küçük pet şişelerde su alıyorsunuz. Lütfen o içtiğiniz suların pH'ına bir bakın. Çünkü pH'ın, yani içilecek olan suyun pH'ının yediden büyük olması gerekiyor. O yüzden içme suyu diye yazmışız bakın buraya. Ve normalde eğer pH yediden küçük su ise asidik özellik gösteriyor demektir. Koladan hiçbir farkı yoktur aslına bakarsanız. Kola nasıl asidik özellik gösteriyorsa ve içilmemesi gerekiyorsa aynı şey o su için de geçerli. O yüzden siz pH'ı yediden küçük sular değil, büyük sular içmelisiniz diye söylemeliyim. Karbonata baktığımız zaman yine ne demiştik? Karbonatlı bileşikler aslında bazik özellik gösteriyor. Karbonat dediğimiz şey aslında burada e, yemek sodası, yani sodyum bikarbonat gibi düşünebilirsin. Brokoli bazik karakterdeymiş, unutma bunu. Sabun zaten biliyorsun, lavabo açıcılar da sodyum hidroksittir aslında bunların formülleri. E, sodyum hidroksite baktığın zaman zaten bazik karakterde olduğunu biliyorsun. Böylece videomu tamamlamış oldum arkadaşlar.